Herkese selamlar. Biz günü akşam ettik. En son Maya Bay e, A V M'nin orada biraz takılıyorduk. Apple, e, Apple Store'a falan girdik. Ondan sonra da çok yorulduğumuz için direkt taksiye atlayıp e, hemencecik otele geldik. Şu an otelin adını hatırlamıyorum. Aşağıya yazacağım. Bu ikinci Elizabeth'in vesaire bir de birkaç sanatçının kaldığı ünlü bir otelmiş. Hazır önünden geçmişken orayı da bir göstereyim dedim. Şimdi az önce şu köprünün karşısındaydık. Bu tarafa geçtik ve direkt manzaramız şöyle <laughs> değişti diyebilirim. Gitmek istediğimiz yer şu tam karşısı, ağzından su çıkan bir heykel var. Görebiliyor musunuz buradan bilmiyorum. Hatta biraz zoomlamaya çalışayım. Belki biraz daha iyi görünüyor olabilir. Ee, şu hemen karşıda bir tiyatro salonu var. Adı Esplanade. Ee, onun dışında yine Singapur'un olmazsa olmazı gökdelenler mevcut. Şimdi şu iler-, ileri doğru yürüyeceğiz köprüden. Şimdi az önce Merlion Parkı'nda bulunan J-, Merlion Jetty anıtındaydık. Çok kalabalıktı ama yine de bir şeyler göstermeye çalıştım size. Buranın tam olayını bilmiyorum, araştırmadım. Mustafa'ya yönlendireceğim. Mustafa biraz bakmıştı çünkü. Abi nedir burası?
Ben istersen şöyle oturayım.
Vay.
<laughs> Röportaj yapıyormuşum gibi.
Hadi. Güzel çıkıyor bu arada. E?
Ne öğrenmek istiyorsun?
Abi anlat işte bu az önce gördüğümüz şey ne?
Gördüğümüz aslan heykeli, başı aslan olan ama gövdesinin geri kalanı deniz atı olan e, şehrin en ikonik yerlerinden birisi. Zaten parkın kendisi tamamen ikonik bir yer. E, aslan şehri temsil ederken geri kalan deniz atı da denizi temsil ediyor. Yani aslında bir deniz şehri olduğu anlamına geliyor. Tamamen olayı bundan ibaret. Gördüğün gibi burada insan popülasyonu çok fazla. E, şehrin en turistik yerlerinden birisi olduğunu da söyleyebiliriz. E, genel olarak bu şekilde. Ayrıca yapılacak çok fazla aktivite var, aktivite var bu taraflarda. E, böyle.
Ne gibi? Ne gibi?
Yani e, ne bileyim birden fazla kafe var burada.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Bilgimiz bu kadar.
Aynen.
Şimdi biz herhangi bir restorana gitmek yerine parayı tasarruflu kullanalım dedik. Biraz daha ucuza kaçalım ve hemen bitirmeyelim diye seven eleven'dan böyle sandviçler falan aldık. Şöyle burada kebap gibi bir şey var. Ya bu wrap'miş. Tavuklu ve garlic soslu herhalde wrap. Burada da ben bir tane, e, şey aldım, sandviç aldım. Şöyle işte seven eleven.
Bayağı sıcak.
Abi her yerde hayatı kurtarıyor ya bu. Öyle. Biz şimdi bir yemek yiyip hemen Chinatown'a geçiyoruz. Ne oldu abi?
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Mutlu musun? Yemek, yemekten çıktık şu an. Chinatown'a doğru gidiyoruz.
Şöyle güzel başka bir köprü daha. Bir şey söyleyeceğim. Ben burada yaşarım. Ben burada yaşarım. <laughs> Çok güzel ya, cidden mükemmel bir yer. Ay ay, en son seven Eleven'da bir şeyler alıp atıştırmıştık. Ondan sonra bir kafeye geçtik, oturduk, kafa dinledik. İşte internet ihtiyacımız vardı, onları hallettik. Şimdi de Chinatown'a doğru yürürken şöyle bir sokak gördük. Renkli, hoş. Bir girelim bakalım nedir ne değildir diye. Ya muhtemelen de aynen şu an China, Chinatown'dayız. Çünkü şuradaki objelerin üzerinde Chinatown yazıyordu.
Ben çok karanlık çıkıyorum gibi sanki.
Abi karanlık, etrafımız karanlık, bilmiyorum. Yapacak bir şey yok.
Abi pırıl pırıl bir insan.
Ne söylemek istiyorsun bu gece hakkında?
Neden biraz önceki tartışmamız mesela buraya taşımıyorsun?
Ha, şimdi Chinatown'da eee, bir tapınağa geldik. Şu an tam görünmüyor ama bunun adı Buddha Tooth Relic Temple olarak geçiyor. Muhtemelen buraya sabah geliriz diye düşünüyoruz ama şu anki akşam haliyle göstermek gerekirse şu şekilde. Sabah gelemesek de artık bunlarla idare etmeye çalışacağım. Tam bir Çin kültürü ya cidden. Yani Çin'e gitmeyeceğiz bu Asya gezimizde. Ama gelecek sene öyle bir planımız var. Hong Kong'da başlayıp, daha doğrusu yine bu Asya turunu devam ettirip aynı şekilde daha sonra Hong Kong, Çin falan olabilir. Sonrasında tabii Kore, Japonya. Buralar da böyle bu arada. Böyle ara ara işte tam tapınak vesaire gördüğüm zaman açıyorum. <laughs>
Ne oldu?
Çift geçti ya böyle baktı, güldü falan. Artık bilmiyorum ya, şuna alıştım ben. İnsanlar şey farklı görüyor hala. Az önce gördüğümüz tapınağın da ön tarafı şu şekilde. Tabii şuralar biraz patlıyor. Onu artık montaj ederken unutmazsam açmaya çalışırım. Ve şu an yavaştan eve doğru, hostele doğru kaçıyoruz. Yeni bir günden herkese selamlar. Bugün Singapur'daki ikinci günümüz. Dün direkt hostele gittiğimiz gibi yapışmışız yatağa. Bugün de ilk iş, saat şu anda on. dokuzda uyandık. Hazırlanmak vesaire derken onu buldu. Ve burada bir ada var. Sentos ya da Senton Adası gibi bir şey de hatırlamıyorum adını. O adada bulunan bir akvaryuma gidiyoruz.
Bu akvaryumu gezeceğiz. Böyle bir saat, bir buçuk saat falan. Hemen sonrasında da işe döneceğiz. Öyle şu anda taksideyiz. Adaya doğru ilerliyoruz. Aslında bu adaya tam bir gün ayırmak gerekiyor ama işte yapacak bir şey yok. Biz iki saatte yetineceğiz. Durumlar şu an bu şekilde. Bu arada kaldığımız hostel çok farklı bir tema. Uzay temasında yapmışlar. Kapsül oteller gibi. Ee, her bir yatağın adına da pod deniliyor. Ee, gösterme fırsatım olmadı ama ya bu akşam hostele geri dönünce ya da e, sabah hava yoluna, havalimanına e, yol, yola çıkmadan önce çekerim diye düşünüyorum. Tatlı, hoş ama işte bayağı pahalı bir hostel. Taksici bizi şöyle bir yerde indirdi. Muhtemelen bu yer altında bir park istasyonu, arabaların, taksilerin yolcularını bıraktığı bir yer. Şimdi şöyle bir yere gidiyoruz. Bakalım nereye çıkacak. Burası da ufak bir A V M gibi bir yer herhalde. Şimdi akvaryum yukarıdaymış. Universal Stüdyoları da yukarıdaymış. Bir çıkalım bakalım. Herkes burada deli gibi fotoğraf çekiyor. Hop. Şimdi akvaryum için biletleri aldık. E, iki kişi totalde seksen dolar tuttu. Singapur doları tuttu. Bakalım birazdan gireceğiz.
Yeah, yeah.
Yeah.
Uh,
Selamlar tekrardan. Ee, biz en son akvaryuma gitmiştik.
we going uh, yesterday. Uh, we take it photography yesterday.
Akvaryumda yaklaşık bir saat, bir buçuk saat zaman geçirdikten sonra çalışmamız gerektiğinden dolayı bir kafeye geçtik.
<laughs> Yeah.
Kafede üç üç buçuk saat e, takıldık.
Thank you.
Ondan sonra yemek için e, bir Çin restoranına gittik. Oradan çıktıktan sonra da işte şu an dönüş yolundayız. Yağmur başladı bu arada. Öyle, şu an hostele gidiyoruz. Hostelde biraz çalışacağız. Hem dinleneceğiz. Akşama doğru da çıkıp muhtemelen bu küçük India, Little India denilen bir bölge var. Bize yakın. Ee, muhtemelen oraya geçeriz diye düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde.